Herkese merhabalar. Bu dersimizde stringlerde karşılaştırma işlemini göreceğiz. Yani comparison operators'ları, yani karşılaştırma operatörlerini stringlerde nasıl kullanıyoruz? E Şimdi hep beraber bunu göreceğiz. Örneğin ben burada bir tane isim belirleyelim. İsmimiz Fatih olsun. Eğer ben gelip burada isim eşit eşit Fatih dediğimde buradaki Fatih isminin, yani isim e, değişkenimizin e, değerini burada kıyaslama yapabiliyorum. Yani isim değişkenimizin değeri Fatih'e eşit mi diye sorduğumda eşit olduğu için karşıma true sonucu gelecektir. Eğer eşit olmayan bir şey yazdığımda, örneğin isim eşit eşit Kaan dediğimde ne diyecek? Fatih değeri Kaan değeri eşit mi diye sorguladığımızda ne olacak buradan? Ee, Fatih değeri Kaan değerine eşit olmadığı için, yani buradaki karşılaşma sonucu yanlış olduğu için false değeri karşımıza gelecektir. Şimdi peki büyüktür küçüktür nasıl kullanılıyor stringlerde? Büyüktür küçüktür şu şekilde kullanılıyor. Eğer siz iki tane stringi birbiriyle karşılaştırıyorsanız, örneğin A büyüktür B dediğinizde e, ne olacak arkadaşlar? Burada false sonucuyla karşılaşıyorsunuz. A büyüktür B demek şu demek. Büyüktür, şöyle büyüktür sözlükte e, şöyle diyelim, sözlükte string'in sonra gelmesi diyelim. Yani A, şimdi alfabetik olarak sıraladığınızı düşünün. A B'den sözlükte sonra mı gelir, önce mi gelir? Önce gelir arkadaşlar. A, ön, A B'den önce geldiği için haliyle biz buradan false değerini alıyoruz. Yani A B'den büyük mü dediğimizde e, A B'den sonra mı gelir manasında bu karşılaştırılıyor. Aynı şekilde şöyle yapalım bir de. Örneğin B büyüktür A mı diyelim. Şunların arasında birer boşluk bırakalım. Şimdi B harfi A harfinden sonra geldiği için burada biz e, true değeriyle karşılaşacağız. Yani B alfabetik olarak A'dan sonra geldiği için bu karşılaşma sonucunun sonucu, bu karşılaştırmanın sonucu true olacaktır görmüş olduğunuz üzere. Bu karakter bazında karşılaştırmaydı. Peki string bazında karşılaştırma nasıl olacak? Onu yapalım hemen. Örneğin Fatih kelimesi büyüktür Kaan kelimesi. Yani Fatih Kaan'dan büyük mü diye sorguladığımızda tabii ki ilk başta ne yapacak? İlk harflere bakacak arkadaşlar. Yani F ile K'yi karşılaştıracak. F, yani bir telefon rehberi gibi düşünün bunu. Fatih kelimesi Kaan kelimesinden telefon rehberinde sonra mı gelir? Hayır, sonra gelmez. E haliyle biz buradan ne, nasıl bir çıktı alacağız? False çıktısını alacağız. Çünkü biliyorsunuz ki büyüktür sözlükte sonra gelmesi, yani rehberin rehberde e, Kaan kelimesi Fatih kelimesinden daha sonra geleceği için, pardon daha önce pardon Kaan kelimesi Fatih kelimesinden daha sonra geleceği için, ya da normal olanı söyleyelim. Fatih kelimesi Kaan kelimesinden daha önce geleceği için, sonra gelmeyeceği için burası False olacaktır. Şöyle run edelim. Görmüş olduğunuz üzere false çıktısını aldık. Şimdi gelelim tam tersini karşılaştıralım. Kaan kelimesi Fatih kelimesinden sözlükte sonra mı gelir diye sorguladığımda o zaman ne olacak? True değerini alacağız. Çünkü K harfi zaten normalde alfabede F'den sonra geldiği için e, otomatikman Kaan kelimesi Fatih kelimesinden sözlükte sonra gelecektir. Yani bir rehberde sonra gelecektir gibi düşünebilirsiniz. Peki gelin isterseniz ikinci harflerini karşılaştıralım bir de. Örneğin ben burada Fatih yazdığımda, burada da F B T yazdığımda ya da şöyle yazalım. Yine F A I yazdığımda ya da Fabih diyelim. Fabih yazdığımda ne olacak arkadaşlar? Fabih kelimesi Fatih kelimesinden sözlükte önce geldiği için biz buradan e, true değerini alacağız. Neden? Çünkü Fatih, F ve A'yı karşılaştırdığımızda bunlar eşit zaten. Sonra üçüncü harfi karşılaştır-, karşılaştırıyoruz. T ve B'yi karşılaştırıyoruz. T sözlükte B'den sonra geldiği için haliyle büyüktür sonucu, yani Fatih kelimesi Fabih kelimesinden sözlükte daha sonra gelir karşılaştırmasının sonucu karşımıza true olarak çıkacaktır. Peki bunu anladığımıza göre küçüktür de aynı şekilde, nasıl ki büyüktür sözlükte string'in sonra gelmesi ise küçüktür de sözlükte string'in önce gelmesidir arkadaşlar. Yani siz gelip burada print a küçüktür b dediğinizde A B'den önce geldiği için buradan true değerini alacağız. Aynı şekilde şöyle tam tersi örneği de yapalım. B küçüktür A mı? Yani B A'dan önce mi gelir? Hayır, gelmez. Haliyle buradan da false sonucuyla, yani yanlıştır sonucuyla karşılaşacağız. Yani bu karşılaştırmanın sonucu yanlıştır. Çalıştıralım kodumuzu. Görmüş olduğunuz üzere yanlıştır sonucuyla karşılaştık. Yani B sözlükte A'dan önce gelmez manasında bunu e, algılıyoruz. Peki bizim e, diğer bir karşılaştırma yöntemimiz de şu. Yani şöyle. Şimdi ben gelip burada normalde print şöyle Fatih büyüktür Fatih dediğimde karşı, karşımda ne çıkacak arkadaşlar? Yani Fatih kelimesi Fatih kelimesinden sonra mı gelir dediğimde ne olacak? Bunun sonucu da false olacak tabii ki. Neden? Çünkü Fatih ile Fatih aynı yere denk geldiği için e, bu karşılaştırmanın sonucu false olmuş oluyor. Yani Fatih kelimesi Fatih kelimesinden sonra gelmez. Aksine ikisi, ikisi eşit olduğu için e, aynı sonucu elde ederiz. E, küçüktür için de aynısı geçerli. Şöyle Fatih küçüktür Fatih dediğimde aynı şekilde Fatih Fatih'ten önce gelmeyeceği için buradaki karşılaştırmanın sonucu da e, yanlıştır, yani false'tur. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi gelelim ee, Küçük harf büyük harf sorununa, yani sorun değil de işte e, işleyişine şöyle Fatih, Fatih dediğimde mesela görüyorsunuz ki normalde bunun ikisi de aynı şekilde. Ben burada diyorum ki Fatih kelimesi Fatih kelimesinden önce mi gelir dediğimde bakın burada artık true değeri geldi. Neden? Bizim büyük harfler küçük harflerden önce geldiği için. Şimdi programlama tarafında, tabii ki bilgisayar tarafında insan gibi algılandığını düşünmeyeceksiniz burada. Büyük harfler küçük harflerden önce geldiği için e, önce gelir diyelim. Büyük harfler küçük harflerden önce gelir sözlükte. E, haliyle burada true kelimesiyle karşılaşırız. Peki bu öncelik olayı nereden geliyor? Gelin isterseniz ona bakalım. Şöyle gelip şurada Google'ı açtığım zaman ben e, bunlar tamamen bizim bilgisayarda harflerin depolanma mantığı olan ASCII tablosundan geliyor arkadaşlar. Şöyle görsellere girecek olursak ben burada ASCII tablosunu incelediğim zaman görüyorsunuz ki e, her karakterin bir desimal değeri, yani ondalık tabandaki değeri ya da heksadesimal ya da on altılık tabandaki ya da okto yani sekizlik e, tabandaki karşılıkları var görmüş olduğunuz üzere. E, biz burada desimal tabandan yola çıkabiliriz kendi bildiğimiz taban olduğu için. Ben burada mesela büyük F karakterine baktığım zaman onun desimal değerinin yetmiş olduğunu görüyorum. Küçük F karakterine baktığım zaman da onun desimal değerinin yüz iki olduğunu görüyorum. E haliyle yetmiş yüz ikiden daha önce geldiği için bu bilgisayar tarafında daha önce e, olarak yorumlanıyor. Ve e, biz bunu hani insan tarafında sözlükte büyük harfler daha önce gelir gibisinden e, yorumluyoruz. E, haliyle büyük e, büyük F ile başlayan Fatih, küçük F ile başlayan Fatih'ten daha önce geleceği için e, büyük F ile başlayan Fatih küçüktür, küçük F ile başlayan Fatih dediğimiz zaman bizim örneğimize gelecek olursak görmüş olduğunuz üzere büyük F ile başlayan Fatih küçük F ile başlayan Fatih'ten daha önce geldiği için ASCII tablosunda şu e, ilk karakter haliyle buradan true sonucuyla karşılaştık. Aynı şey şöyle de yapalım. Fatih küçük Fatih'ten sonra mı gelir? Hayır, gelmez. Haliyle buradan da e, false değeriyle karşılaşacağız. Görmüş olduğunuz üzere. İşte bizim stringlerle karşılaştırmamız da bu şekilde arkadaşlar. Tek dikkat edeceğiniz nokta şurası olmalı. Yani bunun da mantığını artık anladınız. ASCII tablosu olduğu için burada ASCII tablosuna bakıyorsunuz aslında. E, ona göre sıralama işlemi gerçekleştiriliyor. Yani bizim e, sözlüğümüzü bu olarak düşünebilirsiniz. Sözlüğümüzün e, harflerinin sıralanmış hali, alfabenin sıralanmış hali bilgisayar dünyasında e, bu şekilde karşımızda. E, haliyle Bunları bu şekilde yapıyoruz biz. Peki bunları biz normal e, yapmak istediğimizde, yani ben küçük Fatih'in büyük Fatih ile aynı manaya gelmesini istiyorum vesaire diyorsanız e, bunun için de yöntem var tabii. Bunu nasıl yaparsınız? Şöyle yaparsınız. Bizim burada e, stringlerde kullanmış olduğumuz bir tane e, metot var. Siz bu metodu kullandığınızda, yani Fatih küçüktür lower, Fatih küçüktür lower dediğinizde ya da şöyle yapalım. Şunların ikisini Kontrol D ile duplicate edelim. Geliyorum buraya. Fatih küçüktür lower diyorum. Fatih küçüktür lower diyorum. Atıyorum siz programınız içerisinde bu ikisinin de eşit olarak davranılmasını istiyorsanız ya da kendiniz öyle kaydedeceksiniz, verileri ona göre kaydedecekseniz sıralamayla, o zaman ne yaparsınız? Kendiniz ufak bir trick uygulayarak e, bu lower demek bütün harflerin küçük demek. Yani e, şöyle ilk başta bunu sorgulayacak olursak şöyle print lower dediğimde şöyle bakın şurada görmüş olduğunuz üzere e, şuradaki içerisindeki bütün karakterleri ne yapıyor? Küçük olarak e, küçük karaktere çeviriyor. Ya da bunun tam tersi de var. Upper şeklinde. Lower en yani küçük demek, upper da büyük demek aslında. Büyük harfe çevir, küçük harfe çevir gibi düşünebilirsiniz bu metotların dokümantasyonunu. Zaten baktığınızda burada size bakın converted uppercase diyor. Yani büyük harfe çevirir diyor. Yani bir string'in kopyasını büyük harfe çevirir diyor. E, aynı şekilde gidip şöyle lower'ın da dokümantasyonunu incelerseniz burada da lowercase yani küçük karaktere convert edilir bir string diyor. Yani çevrilir diyor. E, bu şekilde biz de trick uygulayarak bakın şu anda her iki sonucu false aldık. E, normalde biliyorsunuz ki e, ASCII tablosuna göre Fatih Fatih'ten önce geldiği için true değerini almıştık önceden. E, burada da Fatih Fatih'ten sonra gelmediği için e, false değerini almıştık. Fakat biz burada ufak bir trick uygulayarak aradığımız sonucu ulaşmış olduk. E, hani eğer büyük küçük fark, fark, fark etmeksizin e, bir sıralama yapmak istiyorsak ne yaparız? Önce karakterleri bir küçültürüz. Ondan sonra karşılaştırma işlemimizi yaparız. Böylece normal insan seviyesinde de doğru sonuçlarla karşılaşmış oluruz. Tabii biz bu string metotlarını daha ayrıntılı göreceğiz ya da siz dokümantasyona gidip inceleyebilirsiniz. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.